Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda açtığımız birçok canlı yayında soruyorsunuz. Cildinizin sarktığını ya da cildinizin sarkmaması için, sıkılaşması için neler yapmanız gerektiğini soruyorsunuz. Bugünkü videomuzda cildinizi sıkılaştırıcı etkisi çok yüksek olan bir kürü sizlerle paylaşacağız. Kürümüz için malzemelerimiz bir adet ayva, bir tatlı kaşığı karanfil, bir çubuk tarçın ve zeytinyağı. Ayvayı çekirdekleri ile rendeleyip bir cam kavanozun içine atıyorsunuz. Üzerine karanfil ve tarçını da ekliyorsunuz. Bu karışımın üzerine çıkacak, yani karışımın üzerine taşacak kadar da zeytinyağı ekliyorsunuz. Bu karışımı iki hafta güneş gören bir yerde bekletiyorsunuz. Bu süre bittikten sonra karışımı alıp akşamları temiz olan cildinize sürüyorsunuz. Yarım saat bekletiyorsunuz. Bu süre bittikten sonra da cildinizi ılık suyla yıkayıp duruluyorsunuz. Videoyu yararlı bulduysanız ihtiyacı olan insanlara ulaştırmak adına paylaşarak destek olun. Videoyu be- beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.